Anne Ben Manyak Oldum evindeki gelişmelerin hızı da manyak ediyor.
İlan ediyorum.
Ay çok sağ olun.
Banu ile Murat iki hafta önce evlenmişlerdi.
Helalim diye evlendiğim kadın, kadın.
Geçtiğimiz hafta Banu yedi aylık hamile olduğunu açıkladı.
Hamileyim, hamileyim.
Ne?
Yani yedi aylık olmasına rağmen senden.
Başarılı.
Oh ne?
Bu hafta ise evde yine bir yıldırım gelişme yaşandı.
Sayın A B M O evi sakinleri.
Aa bir dakika bir şey söylüyorlar. Ay.
Herkes salona toplansın.
Evet buyurun editoryal.
Reytingler şu anda yüksek olmakla birlikte yarın ne olacağını kimse bilemez.
Hı. Tabii canım, kader kısmet Allah.
O nedenle hazır bu seviyeyi yakalamışken
doğru, doğru Oy.
bazı yeni oh. şeyler yapmak lazım. Yani kısaca ne yapıp edip o çocuğu bu hafta doğurmak zorundasınız.
Ay.
Bu hafta doğurmak zorundasınız.
Hangi çocuğu? Hangi çocuğu diyor?
Senin çocuğun Banu, doğurman lazım diyor.
Çocuk yap dediler, yaptık, iki ayda bu hale getirdik. Bir de doğuracak mısın?
Hemen mi doğurmamı istiyorlarmış?
Hemen doğurmanı Banu ne diyorsun?
E nasıl
Sayın A B M O evi sakinleri.
Editoryal, pardon bir şey sorabilir miyim editoryal?
Evet, sorabilirsiniz.
Hemen mi doğurmamı istiyorsun?
Evet, bu hafta doğumun olması lazım.
Olur mu öyle şey ya?
Olur.
Nasıl olur, saçma sapan konuşma.
Ama yedi
Arkadaşlar bir saniye. Eğer bu evde yaşamak istiyorsak istiyor muyuz?
Evet.
İstiyoruz.
Reyting almak zorundayız.
Reyting almak zorundayız.
Düşük olur, bir şey olur, sağlıksız olur. Ölmesini istemiyorum. Bebeğim o benim, bebeğim.
Murat'ım, Murat'ım ben bu işi yapabilirim.
Anne bebeğim o benim ya.
Murat'ım ben bu işi yapabilirim.
Güveniyor musun kendine?
Ben kendime güveniyorum.
Aşkım.
Ya baskılama çocuğa, baskılama. Ya Murat.
Ne oldu? Altınlar gitti.
Editoryal pardon.
Evet.
Yalnız ben bunu tek başıma yapamayacağımdan dolayı eve bir tane doktor gönderebilmeniz mümkün mü acaba?
Doktoru ne zaman göndermemizi istersiniz?
Vallahi bebek ne zaman istiyorsanız ondan bir yarım saat evvel yollayın.
Evet.
Aldırsın bebeği buradan.
Şu anda doktorumuz hazır. Bir dakika içerisinde eve girecek.
Doktoru bile hazırlamışlar ha. Doktoru hazırlamışlar.
Hale bak ya.
Doktor hazırmış.
Ay doğrayayım da geleyim bari. Doğrayayım.
Ba Banu hazır mısın?
Evet.
Doğrayayım da geleyim bari.
Doktorumuz geldi, şu anda eve giriyor.
Ya yarım saatlik iş.
Ah geldi.
Evet, bana.
Allah Allah, olaya bak ya.
Hoş geldiniz.
Doktor Bey de geldi.
Merhaba, sizi hatırlıyorum, hep siz geliyorsunuz. Admo evi doktor olarak mı sizi gönderdi?
Çeşitli görevlerim var.
Oh.
Allah Allah. Hep nikahımızı yapan bey hatırladın
Merhaba.
Merhaba, hayırlı uğurlu
mı?
Hoş geldin. Çok
olsun.
Memur bey.
benziyor. Evet çok benziyor.
Oo kendisi.
Siz misiniz?
Yine aynı adam.
Atalım gelelim çocuğu yarım saatte.
O zaman hastanemize gidelim. Bebeğimizi sağlıklı bir şekilde olmaz öyle şey.
Hastaneye gerek yok ki, tuvalette yaparız. Ben burada bir yarışmadayım arkadaşlar, evden çıkamam, kusura bakmayın.
E köpek gibi yavrulayacak mısın hastane?
Evet tuvalette yavrulayacağım. Bir tane battaniye sıcak bir yer olursa ben orada yavrularım.
Çıldıracağım ya.
Anlıyorum da.
Sayın A B M O evi sakinleri.
Bir saniye editör bir bir şey söylüyor.
Ee, Sayın doktorumuz, doğumun evde olması lazım ve çok kısa bir süremiz var.
Bak, görüyor musun?
Elinizi çabuk tutun.
E burada çat diye bıraksın, doğuralım, vurayım düşsün bebek.
Doğum evde olacak.
Arkadaşlar bakın, ben yarım saatte çocuğu atıp geleceğim.
Abi çıldıracağım ya.
Gel abicim gel.
Sen gel.
Gel otur.
Tamam sen gel.
Abi ilk defa baba oluyorum ya.
Olsun olsun, güzel olur, merak etme. Bak doktor da geldi. Oğlum baba oluyorsun lan.
Banu'nun doğuma gitmesiyle heyecanlı bekleyiş başlamıştı.
Sakin ol abicim. Bak doktor da geldi. Çok güzel olacak. Hiç merak etme.
Kesin, kesin çok yakışıklı olacak var ya, kesin çok yakışıklı olacak.
Tabii canım, sana benzeyecek.
Bana benzemesin, Banu'ya benzesin. Banu çok güzel, ona benzerse çok çok güzel bir çocuğumuz olur. Bir çocuğumu seveyim, başka bir şey istemiyorum ya.
Baba olacak Murat'ın gerginliğinin nedeni ortaya çıktı.
Hemen bitsin ya.
Sağlıklı olsun da sağlıklı olsun, ona dua edelim.
Hayır, doktor...
Anneme sor ya. Anne, ben de yedi aylık doğmuşum değil mi?
Hayır, doktoru gözüm tutmadı.
Bak.
Doktoru gözüm tutmadı.
O nikah memuru olarak gelen adam yine doktor olarak da gelmiş.
Yok sen karıştırıyorsun. Başka o başka. E, doktor diye yolluyorlar. Ya, yanlış mı yollayacaklar Murat?
Hep aynı adamı yolluyorlar, ne istesek. Alışverişi o getiriyor, nikah memuru o, doktor o, hep o.
Ve işte o an.
Doğumunu.
Nasılsın? Nasıl geçmiş olsun?
Aa.
Banu doğumdan hemen sonra bebeğiyle salona girdi.
Aa bebiş.
Sağlıklı değil mi doktor bey?
Sağ olun, gayet.
Ay yavaş ol.
Yavaş.
Doktor bey problem yok değil mi? Çok temiz bir doğum. Çok temiz.
Problem yok. Gayet sağlıklı. Nur topu gibi doğumunuz oldu.
Aşkım, aşkım.
Banu anne oldu.
Ay.
Nur topu gibi bir erkek çocukları olan Banu ve Murat'ın sevinci gözlerinden okunuyordu.
Gülüşlere bak gel. Ay şunun gülücüklere bak.
Ben de bebeğime tesbih takacağım. Erkek adamın erkek oğlu olur.
Ay şunun gülücüklere bak. Ay şunun gülücüklere bak. Ay şunun gülücüklere.
Banu yeni doğdu değil mi?
Ay şunun gülücüklere bak. Muah ayıcıklarını yerim ben. Muah ayıcıklarını.
Allah'ım çok tatlı ya.
Ben yerim seni. Şuna bak.
Abi inanılmaz, baba oldum ya.
Ay şuna bak.
Baba oldum ya.
Ay Murat.
İnanamıyorum.
Hevesinizi al.
Ancak lohusa depresyonuna giren Banu bir anda bebeğe kötü davranmaya başlamıştı.
Yapabilir.
Neden pisliyorsun altına? Neden pisliyorsun altına?
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Altını, altını şey yapıyor.
Biraz sakin.
Altını pisliyor.
Biraz sakin.
Altını pisliyor ya. Altını pisliyor.
Yapma devam et. Ne yapıyorsun sen?
Altını pisliyor.
Ne yapıyorsun ya?
Aman Allah kahretsin.
Vurma Banu, ne yapıyorsun?
Altını pisliyor.
Ne yapıyorsun sen?
Allah Allah.
Ne yapıyorsun sen?
Altını, altını pisliyor.
Öldürürüm seni.
Bırak elimi.
Çocuğumuza ne yapıyorsun?
Altını.
Lütfen biraz sakin olur musun arkadaşlar?
Bırak elimi. Bırak.
Vuruyor, bebeğe vuruyor.
Altını pisliyor.
Yavaş, yavaş. Yavaş. Doğumdan sonra bazen olur böyle.
Banu manyak oldu.
Hadi lan.
Murat sakin ol.
Ay konuştu.
Bak konuştu mu? Ne diyor?
Ne diyor?
Ben istersen
Baba de, baba de.
Susun, konuşuyor.
Çaylar de. Çaylar de. Çaylar. Çaylar diyor. Hanimiş çaylar? Hani, hanimiş çaylar? Bir daha çaylar de. Hanimiş çaylar?
Çaylar.
Bakalım önümüzdeki günlerde A B M O evinde neler yaşanacak.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?